Evet sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine İzmir Torbalı Pancar'da video başlangıcını yapıp e, Menderes'e gideceğiz arkadaşlar. Arayoldan Pancar, Bulgurca e, olan aslında Menderes'e geçeceğiz. Menderes'e gidip gelirken de arkadaşlar önümüze keçi, koyun, inek ne denk gelirse sizler için onu, onu çekeceğiz. Bakalım çobanlarımız e, hükümetten ve hükümet yetkililerinden neler bekliyor, neler istiyor. Şimdi fazla da uzatmayalım değerli dostlar. Bu tür videoları devam ettirmek için arkadaşlar bizlere destek olursanız sevinirim. Abone değilseniz abone olup ve videolarımızı beğenip paylaşırsanız memnun olurum. Şimdi hep birlikte geçelim videomuza. Şu an yoldan giderken Menderes'ten Torbalı'ya giderken arkadaşlar hemen bir keçi sürüsünü gördük. Abilerimizin yanına gideceğiz. Bunlar erkeçe benziyor. Bakalım bunlar hangi amaçla besliyorlar. Abilerimizden bilgiyi alıp sizlere aktaracağız inşallah. Çok güzel bir video bizi bekliyor diyebiliriz. Bismillah geçelim. Evet maşallah. Hep birlikte bir maşallah çekelim arkadaşlar. Hayvanlar güzel. Hayvanlar erkek. Büyük ihtimal bunlar önümüzdeki kurbana hazırlanıyor. Bu bölge biraz keçici arkadaşlar. Keçi eti yiyor. Genelde keçi kesiliyor burada kurbanlarda. Yürük oldukları için yürükler birçoğunuz biliyorsunuz. Keçi yerler. Evet abim seni bir tanıyalım başta bir.
Ama ben e, Menderes Olanası köyünde oturuyorum. İsmim Abdül Coplak.
Evet abi.
E, yaşım bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. elli iki yaşındayım. Anamdan doğalı beri bu işi yapıyorum. E, fakat e, Allah bereket versin, o günden bugüne kadar bununla geçindik, bununla e, mücadele ettik. Fakat şu an için meralarımız daraldığı için, yerlerimiz olmadığı için hayvanları biraz azaltmak mecburiyetinde kaldık. Çünkü yok, mera yok, idare edecek yer yok, hayvanlar doymuyor artık. Onun için hayvanları bu kesime, sayıma bıraktık. Hani onun da yani hayvan yapayım diye sayılmaz yani. Neden sayılmaz? Benim elimde mesela eskiden iki yüz geçi vardı, şimdi kaldı on beş on altı tane hayvan kaldı. E bununla ben geçimimi mümkün değil, sağlayamam. Yaş olmuş elli iki.
Evet.
Mesleğimiz bu yani, anamızdan doğalı beri.
Şimdi abim biz Menderes'ten geliyoruz. Arkadaşlar Menderes'ten Torbalı'ya giderken de Pancar'a gidiyoruz. Bu arayolu kullanıyoruz daha yakın olduğu için ve böyle doğal yerler olduğu için ben buralardan geliyorum.
Evet.
E, çünkü gerçekten ben doğallığı ve hayvancılığı seven bir insanım. E, şu anda yani benim yerimde kim olmuş olsa bu yüzden belki e, videonun karşısında, insanlar karşısında çıkmaz, video çekmez. Ama bunlar bizim için bir kusur değil, bir engel de değil. İnşallah hiçbir şeyde engel diye tanımayız hayvancılık konusunda, tarım konusunda.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Yani yeter ki e, gençlerimizin Yolunu açalım diye.
İnşallah.
Şimdi abim gördüğüm kadarıyla burada erkeşler var.
Evet.
Şimdi siz kurbana dayalı mı e, hayvancılık yapıyorsunuz yoksa analarını sattınız mı?
Şimdi abi işte az önceki anlattığım gibi anaları vardı, satmak mecbur. Yani meramız olmadığı için satmak, üretmek istemiyoruz. Neden üretmek istemiyoruz? Yani mera olmadığı için daha Türkçesi.
Evet.
Bir de artık gelen nesilimiz tabii fazla kafa yormak istemiyor. Başka gelen ortamlara göre fabrikadır, şudur, budur, sigortalı gibi bir işlere gideyim de heveslanıyorlar.
Evet.
O bakımdan işte bizler kaldık. E bizlerin de amca mesela bak yetmiş yaşında, benim babam var seksen yaşında. E benim yaşım bu zaten. Onun için azaltmak mecburiyetinde kaldık.
Evet. Şimdi bu da var abi, biz artık gençlere de valla tamam hayvancılık güzeldir, fabrika yerine hayvancılık yapın dediğimizde gençlerimiz diyor ki sen niye yapmadın?
Evet. Evet.
Şimdi gerçekten e, bir de şu var, gençlerimizi tamam caydıralım, hayvancılık yapsınlar da nerede yapacaklar, nasıl yapacaklar, nasıl geçinecekler?
Yani, yani o bakımdan da biz de üstüne, üstüne gitmiyoruz yani.
Peki e, hayvancılığın olabilmesi için e, gençlerimize hayvancılığa teşvik etmemiz için ne yapmamız gerekiyor sence abi?
Abi ilkin ee, mera boşluk olması lazım.
Boşluk olması gerekiyor.
Bence.
Şöyle Ramazan hocam böyle bir gösterse, buralar komple e, tarla, taka. E, şu an yer yer anızlar var. İşte mısır, e, buğday, arpa anızları var. Orada otlatıyoruz.
Orada burada otladıyız da şimdi tabii bizim burası sezonluk bu ova mesela şimdi şurada bir ay sonra ekilir. Bunlara bu hayvanları kesinlikle indiremezsin. Yani ne kadar bu mesela bu gördüğümüz tarlalar mısır tarlası olsun, ekin tarlası olsun bir ay sonra ekilecek.
Evet.
Artık bu hayvanı dağa çekmek gerekiyor. Hani dağ ormana çekmek gerekiyor.
Ormana.
Ormanımız da varsa eğer, ormanımız da varsa ormanda barındırmamız gerekiyor. E, yem alayım desen yem bir ton para gitmiyor.
Evet.
E, gelir satan kalmadı bu hayvanın mesela şimdi anası e, sağım yok, e, ne olur erkek hayvandan bir kurbanda satarsın bir o. O da yetmiyor zaten artık.
Evet.
Bu şekilde yani işler zorlaştı.
Şimdi bana göre e, abi e, çözüm hayvan satmakta değil.
Evet.
Çözüm çözüm aramakta.
Çözüm. İşte ne yapacağımızı biz de biz de şaşırdık abi.
Çözüm çözüm aramakta. Ya şimdi e, tamam da gerçekten e, bir yerlere başvurmamız gerekiyor. Hayvancılığı dile getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani tamam gel hep birlikte hayvancılığı, hayvancılıktan elimizi ayağımızı çekelim.
Evet.
E şimdi biz gidip dışarıdan et yiyoruz.
Evet.
Biz bir restoranda oturduğumuzda canımız et istiyor.
Evet.
Hafta sonu bir yere gidiyoruz, mangal yapmak istiyoruz, yakmak istiyoruz.
Evet.
E bunun e, yolu da abi hayvancılıktan geçiyor. Ne yapacağız abi? Bir şekilde e,
Zorlayacağız kendimizi, yapmaya çalışacağız.
bir şekilde, bir şekilde devlet yetkililerine sesimizi duyuracağız. Hayvancılığa e, bir el atsınlar.
Evet.
Gerçekten daha düzgün bir politikayla hayvancılığı seyretsinler. Yani bizim gördüğümüzü onlar da görsünler.
Doğru abi.
Yani görmelerini ben tercih ediyorum. İnşallah görürler, bizim sesimizi duyarlar. Sizin buralarda abi e, kuzudan daha çok teke gidiyor herhalde kurbanda.
Teke gidiyor, erkek gidiyor, dana çok gidiyor.
Son, son seneler herhalde danalar geldi.
Evet.
Bundan mesela beş on sene önce keçi gidiyordu, teke gidiyordu.
Burada keçi gidiyordu, erkek gidiyordu.
Artık şurada dediğin gibi sekiz on seneden beri illa hep dana yani. Genelde dana yani.
Evet, dana gidiyor.
Bak bende büyükbaşı var. Büyükbaşı orada amızda. Bende keçi kalmadı. Bende on keçi var burada.
Evet.
Bunlar amcamın işte. İnekler var benim. Ben inekçiliğe döndüm yani. İnek. O inek de gene kendi hayvanım, kendi ırkım yani. Hani o da dede temeliyim bizim. Eskiden kara sığır deriz biz. Kuş değiller değil. Dağ hayvanı yani, yerli hayvan.
Zaten fark ettim, sen anızda dediğin zaman şimdi hoş değil, sen anıza bağlayamazsın.
Heh. Anızda bırakamazsın.
Bırakamazsın.
Yani
Şimdi büyük ihtimal o inekler de abi senden maddi değil de manevi değerden dolayı sendeler.
yani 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 yani.
Manevi değerden dolayı sende.
Abi öbür türlü ben onlardan bir kere öğrenemem yani. Mümkün değil. Sütü yok. Kara sığır az verir. Kara sığırın verecek olduğu süt ya üç kilo ya iki kilo ancak buzağısını doyuramaz.
Evet az ver.
Sağamıyorum zaten buzağlar emiyor.
Evet.
Ee, hoştenleri yapayım desen ağızda yapamazsın. E, hoştenleri kapalı yerde yapayım desen altım yok. Neyine yapacağım ben? Nasıl para yetmiyor.
Evet abi.
Hazır yem olmuş üç yüz on beş lira. Saman olmuş altmış yetmiş lira. Bu bakımdan yani işlerimiz zor. Tamam. Bunu hesaplıyor gelen nesilimiz, o zaman gideyim diye fabrikaya gireyim diye fabrikada çalışayım.
Tamam, şimdi fabrikada çalışalım. Tamam, bu an e, ben de şu, bu sıralar hesap kitap yapıyorum. Fabrika hayvancılıktan daha karlı.
Evet.
Ama abi biz hayatımızı niye bir insanın iki dudağının arasında bırakalım?
O da doğru.
Yani hayvancılık bu tarihte böyledir. Sen benden daha iyi bilirsin. Bir sene zarar ettirir, iki sene çok güzel kar ettirir. Yani yeter ki biz e, Öster'e sesimizi duyurabilelim. Yani yeter ki Öster'imiz, yetkililerimiz e, bizi duymamak için kulaklarını tıkamasınlar.
Evet.
Yani inşallah bizi duyarlar.
Doğru. İnşallah. İnşallah.
O yüzden ben bu, bu tür videolar çekiyorum. Gerçekten hayvancılık benim için önemli. Hele ki küçükbaş abi.
Evet, evet. Ama belediye hizmetimiz bak, karnımızı doyuruyoruz onunla.
Aynen. Şimdi düşünsene abi, eskiden mesela bir misafir gidiyordu. E, oğlak kuzu kesiyorlardı.
Aynen.
Hürmete, saygıya bak bakar mısın abi misafir saygısına?
E bite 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 ne kesecek adam?
Artık şu an artık horoz da kesmiyoruz. Tavuk da kesmiyoruz.
Orada kesecek. Doğru.
Yani bitmememiz gerekiyor.
Hocam şeyimiz bittiyse ben müsaade isteyeceğim.
Tamam abi. Eyvallah abi. Teşekkür ederim bana vakit ayırdığın için.
Oldu abicim, sağ olun, var olun. Ee, hocam ben müsaade isteyeceğim.
Evet geldik. Hemen şurada arkadaşlar. Oğlan aslında. Çim de bulduk hayvanlara vermek için. Kaliteli bir çim. Hocam kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederim hacım.
Ne yapıyorsun hocam, nasılsın?
Vallahi hayvanlara işte gördüğün kış hazırlığını yapıyoruz hayvanları.
Evet.
Ee, malum tabii şu an piyasada yem pahalı, otlak alanlar yok. Artık biz ne yapıyoruz? İşte buradaki gördüğümüz çimleri toplayıp götürüp kurutup kışın e, yanında işte efendime söyleyeyim ekstra tabii gübre bulabilir, gübre diyorum pardon. Yem bulabilirsek, yani eğer pahalı bir yeme denk gelmesek azıcık yem biraz da bunu karıştırıp hayvanları işte bahar getirtmeye çalışacağız yani hayvanlara.
Evet.
Ee, arkadaşlar bu arada artık e, eskiden yapmıyorduk ama gübreyi de artık satıyoruz. Artık adım başı para kazanmak istiyoruz. Şimdi buraya kadar geldik. Yakıt yakacağız. Yakıtı bedava getirmemiz gerekiyor. Arabanın bagajını çimle dolduracağız arkadaşlar. Nereden kısarsak. Ve bu arada arkadaşlar yanımda e, fizik öğretmeni de çalıştırıyorum.
Maalesef, maalesef.
Hakkını helal etsin.
Helal hoş olsun. Biz e, artık bu saatten sonra artık öğretmenliğin de bir e, tabii fonksiyonu kalmadı. E, maalesef e, yani hani Mehmet Akif'in deyişiyle der ya, ağlarım ağlatamam, hissederim söyleyemem. Dil yok ki kalbimi, onda pek bizarem. Yani neyi nasıl anlatacağımızı bir türlü e, karar veremedik. Yani olan şey ortadadır yani. İşte artık ne diyebilir ki insanlık yani. Bak görüyorsun e, yani otlak alanlarımızda biz e, zamanı gelmemiş e, biraz ilaçlama yöntemiyle, biraz sulama yöntemiyle ne yapmışız? Şimdi bu çimi götürüp hayvana verir. Ne kadar faydalı olur? İşte onu tartışmak lazım yani.
Aynen. Ama vermek zorundayız değil mi?
Yani zorunda çünkü başka alternatif yok. Ya hayvanı satacaksın ya da e, kör topal bir şekilde bu işi yürüteceğiz yani. Ta ki e, işin ehemmiyetine binana kadar yani. Onun için bugün e, bu çimle işte ne yapacağız? Hayvanlarımızı e, besleyeceğiz bahara.
Evet.
Bakalım görelim. Bahar gelsin. Mevlam ne eyleyecek? İnşallah güzel eyler.
Mevlam güzel eyler abi. Güzel eyler. Evet hocam, teşekkür ederim.
Rica ederim Hacı abi.
Evet, size dediğim gibi arkadaşlar, benimle arkadaşlık eden insanlar faturasını ödemek zorunda. Şu an karşıda gördüğümüz abimiz fizik öğretmeni arkadaşlar. Çalışmak zorunda o da. Benimle geziyorsa, benimle arkadaşlık yapıyorsa çalışacak. Çalışkan olacak ya.
Hadi.
Tarımda aktif olacak, tarımda.
Evet, ülkemiz için, neslimiz için bugün birilerinin e, fedakarlık etmesi lazım. Belki bundan önceki e, yani birilerinin yapmadığı şey bugünkü nesiller maalesef bunun sıkıntısını çekiyor. E, umudum, dileğim o ki bizler de üzerimize düşen vazifeyi yapıp gelecek nesiller bugün çektiğimiz sıkıntıyı çekmesinler. Asırlarda bu millet hep bu sıkıntı çekti. Ta nereye kadar olacak? Yani gelişmiş olan ülkelerin ahvaline baktığın zaman bizden sonra e, devlet olan, bizden sonra küçük küçük devletçik olanlar, onlar bile dahil kendine bir yurt edinmişken, halkı refah içerisinde davranırken, e, oradan buraya gelip de bir tatil yapabilmişken, e, benim halkım, benim neslim, e, benim çiftçim bunu yapamıyor. Demin bir amcayla karşılaştım. yetmiş beş yaşındaki hala hayvan otlatıyor garibim. Neden? Başka alternatifi yok yani.
Keşke olabilseydi yani. Ya biz bu muyduk? Olmamamız lazım. Bu kadar enerjimiz yazık günah yani. Gerçekten yazık günah enerjimize. Bugün eğitim açısından baktığımda, tarıma baktığımda yazık yani. Gençlerin umutları kalmamış. Olmaması lazım gençlerimizin umutları. Oysa biz şunu beklerdik yani gül devrinin gülleri, bakın gül devrinin gülleri değil. Sanki gül, bu gül devrinde sanki diken devri gibi olmaması lazımdı bunun. Umarım inşallah eh, bu anlattığım meseleler böyle devam etmez. Yani bir e, U dönüşü mü diyelim artık bu bir U dönüşü inşallah birle bir U dönüşü yapıp da yani bu nesli, e, bu milleti efendime söyleyeyim belli bir raya koymaları lazım. Yoksa Allah'ımızda rayda çıkan herkes zarar görür. Faturası ağır olur yani. Çünkü yıkılan bir kalenin tamiri çok zordur. Sıfırda bir şey inşa edersin. Bir problem olmaz. Yani evet bir zahmet meşakkati var mı? Var. Ama yıkılan bir kalenin tamiri şimdi harcını ayrı ayrı, molozlarını ayrı bir tarafa, e, belli başlı taşları belli bir yerden ayıklamak lazım. Bu da uzun sürer. Onun için bir an önce bu kaleyi tamir etmemiz lazım. Kendimi kaptırıyorum.
Evet hocam, teşekkür ettim. Evet değerli dostlar, ikinci bir aracı da çağırdık. Çim yükleyeceğiz burada. Eğer buradan çim almak isteyen arkadaşlarımız varsa, bu yakınlarda arkadaşlarımız varsa, bu çim Menderes ile oğlan anası arasında. Ve arkadaşlar sorduk, ilaçsız çim, herhangi bir yan etkisi yok. Yani samandan daha güzel diyebiliriz. Önemli olan hayvanın işkembesini doldurmaktır. Tabii ki de çimi verirken de kesif yemi de vermemiz gerekiyor. Abi hoş geldin.
Sağ ol abi, yemleri pahalattınız.
Ee, biz, biz mi bağladık abi?
Ee, yok ben yaptım. Dile getirmiyorsunuz abi.
Ne yapacağız ha?
Dile getireceksin ki bu yem fiyatları, saman fiyatları düşecek. Ben şu anda ta, ben şu anda ta Eskişehir'de ben sılaj getiriyorum ya.
Getireceğiz. Eskişehir'den.
Evet, İzmir'de sılaj yetişiyor. Ben Eskişehir'de sılaj getirtiyorum ya.
Niye, fark mı var abi?
Fark var abi.
Ne kadar fark abi?
Arada en az beş yüz lira para oynuyor abi.
Vallahi.
Tabii canım.
Hey tamam abim.
Nakliye dahil adam benim kapıma getiriyor, beş yüz lira fark var ya.
Olacak inşallah, olacak.
He, olacak olacak.
Olacak. Allah'ın izniyle olacak bak. İki ay bak. İki ay.
Vallahi abi olmaz. O iç.
Evet arkadaşlar. Gördüğümüz abimiz bir fizik öğretmeni.
O iç içe koy.
Dersten sonra.
Dersten sonra geliyor. Bağ bahçe hayvan işi yapıyor.
Çünkü öğretmenlik maaşı yet.
Hayvancılık sevdası başkadır.
Evet.
Evet arkadaşlar, arabaları yükledik. Şu an eve doğru gidiyoruz. Artık hayvanlar bugün de bayram edecek. Yarına Allah kerim diyelim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna mutlaka mutlaka basmanız gerekiyor. Ve bu tür videoların devamı için arkadaşlar abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.